Şimdi birçok kanserde, özellikle de erken evrede yakalanan kanserlerde cerrahi bazen ilk seçenek oluyor. İlk seçenek olmasa dahi tedavilerin bir döneminde bu önümüze konuyor. Özellikle e, meme kanseri, akciğer kanseri, kalın bağırsak kanseri, mide kanseri gibi kanserlerde ya da pankreas kanseri gibi e, eğer gerçekten erken evrede yakalanmışsa bu hastaların tedavisine ilk başta cerrahi yapılıyor. Ama cerrahi bu hastalığın tamamen bittiği anlamına ya da tekrar geri gelmesini engelleyecek anlamına gelmiyor. Ne yapıyoruz? Bu hastaların birçoğunda ya akıllı ilaçlarla ya da kemoterapiyle e, tedaviye devam ediyoruz ki bu hastalık tekrar geri gelmesin. Cerrahi sonrası önleyebilelim, tekrar hasta olmayalım diye. Bunlar yüzde yüz etkili oluyor mu? Her zaman etkili olmayabiliyor. Ama çoğunlukla e, kanser olacak hastaların önemli bir bölümünü tekrar kanser olmaktan koruyor. E, o yüzden cerrahi sonrası e, bir medikal onkologla mutlaka görüşmeniz gerekiyor.